Ben seni beş dakika sonra arayayım. Abi elinizi gel konuş konuş. Arama niye zaman değil? Gençler merhaba. Merhaba. Oo, nasılsın? Ne var yok? Nasılsın? Nasılsın? Burada yok böyle geçeyim abi. Böyle daha iyi.
Abi böyle gel.
He?
Böyle gel Nusret böyle.
Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Bir tane daha ver abi. Bu tarafta bir sandalye ver.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sabah ben sizin yüzünden her çektim ben. Her gelene söyleyeyim hocalar gelecek.
الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان.
Sayın Milletvekilim, Sayın İlçe Başkanım, Sayın Partinin İl Başkan Yardımcılarımız, il yönetiminde arkadaşlarımız, Sayın İl Özel İdaresi'nde sekreterimiz Mehmet ve Eşitoğlu, müdürlerimiz, e, hepiniz hoş geldiniz Sayın Orduzulu hemşerilerim. Bugün biz burada Sayın Vekilimize biz altmış yetmiş yüz senedir Orduzu'nun büyük sorunu olan o sorunu bugüne kadar hiç çözülmeyen bir sorundu. Damlama sistemi, kapalı sistem bizim Orduzu'da. Bizim Orduzu'nun sorunu da suydu. Sulamana ilgili. Onu da sağ olsun Sayın Vekilimiz, Sayın Özel İdarede arkadaşlarımız emirlerine terkes. Burada bizleri Orduzu'da bu su sorununda kurtardı. İhalesi oldu. Bugün bayramdan sonra inşallah o başlayacaklar. Biz burada Orduzu'ya Allah hayırlı uğurlu etsin diyoruz. Sayın emeği geçen özel idaresi arkadaşlar, Sayın Valimize, herkese biz burada çok teşekkür ediyoruz. Orduzu'nun büyük sorunudur. Bir içme su, su sorunu vardı. İçme suyumuzla burada devamlı sondajda su içiyorduk. Sayın Orduzularıma da bunu duyuralım. Biz onu da direkt şehir belediyesinde içme suyunu da aldık. Bu, bugün on beş gündür soğuk su içiyoruz. O Kuyu suylarında da kurtulduk. Bugüne kadar desteklerini bize verdiler. İnşallah bundan sonra da desteklerini Orduzu'da esirgemezler.
Öncelikle Ramazanınızı tebrik ediyorum. Rabbim kabul eylesin. Ve özellikle şunu belirtmek istiyorum. Dün Mısır'da, dün akşam sahurda şehit olan iki yüzün üzerinde insan var. beş bin civarında yaralımız var. Onlara Rabbim kolaylıklar ihsan eylesin. Onlar için dua edelim. Tekrar e, belediye başkanımızın bizi buraya e, davetinden dolayı kendilerine tebrik ediyor. Afiyet olsun diyorum.
Mübarek Ramazan ayındayız. Biz burada hakikaten serin bir ortamda Allah'ın vermiş olduğu birçok nimetlerle beraber iftarımızı açmayla böyle bir imkanla Allah Teala bizi imtihan ediyor. Ama ne yazık ki şu anda dünyanın birçok yerinde, Mısır'da, Tunus'ta, Irak'ta veya daha birçok alanda Müslümanların kanı dökülüyor. Hakikaten bunu eğer bizler yürekten hissetmesek bizim de imanımızdan şüphe etmek gerekiyor. Ne yazık ki dünyada Müslümanların bu kadar sıkıntılı olduğu bir süreçte ne Avrupa Birliği'nden, ne Amerika'dan, ne de dünyanın hiçbir ülkesinden Malatya lisanıyla çıt diye ses bile çıkmıyor. Dünyadaki zalimlere, mazlumlara, garip kurabaya sahip çıkan tek ülke Türkiye ve tek lider Recep Tayyip Erdoğan. Ve Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan da dünyadaki bu mazlumların, garip kurabanın, Müslümanların derdiyle dertlenirken hem kendi içindeki imani duygular hem de siz değerli insanlarımızın Başbakanımıza vermiş olduğunuz desteklerle oluyor. O yüzden Allah hepinizden razı olsun. Ve dünyadaki bütün Müslümanlara Rabbim yardım etsin. Onların derdiyle dertlenmeyi bizlere nasip etsin. Allah Amerika Birleşik Devletleri'ne, Avrupa'ya ve diğer ülkelere de akıl ve izan versin diyorum. Merhamet versin diyorum. Şimdi öyle enteresan bir tablodan geçiyoruz ki Türkiye'de bir gezi olayları oldu malum. Bu gezi olaylarında önceden kurulan bir tezgahtı. Buradaki tezgah dünya, C N N, Reuters, birçok haber ajansları Türkiye'de ne karışıklık var diye dünyayı ayağa kaldırmaya çalışıyorlar. Ama diğer taraftan şu anda beş bine yakın Müslüman yaralı, iki yüzün üzerinde Müslüman hayat şehit olmuş ama kimseden ses çıkmıyor. Allah onları ıslah etsin, Allah onlara izan versin diyorum. Şimdi bugün buradayız, Orduzu'dayız. Belediye başkanımız davet etti. Kendine teşekkür ediyoruz. Biz iktidara geldiğimiz günden bugüne ülkemizin, illerimizin, ilçelerimizin, mahallelerimizin, beldelerimizin sorununu çözme noktasında hep gayret sarf ettik. Malatya'da birçok sorunu çözdük ama en önemli sorunlarımızın başında sulama suyu gelmekte. Yaz ayı olduğunda Orduzu'daki çiftçilerimizin Su sıkıntısından dolayı nasıl mağdur ve mahcup olacağız diye hep düşünürdüm. Çünkü çok yaşadım. Buradaki çiftçi kardeşlerimiz davet ettiler. Gittim gördüm. Tam sezonunda kayısıların kuruma noktasına geldiğini ne yazık ki hep görüyorduk. Bu sıkıntıyı yaşıyorduk. Geçtiğimiz yıl Doğu Anadolu Kalkınma Projesi kapsamında bir proje başlatıldı. Burada İl Özel İdaresi Genel Sekreterimiz Sayın İrfan Kaya ve Genel Sekreter Yardımcımız Mehmet Işıdoğru, Sulama Müdürümüz Haluk Bey ve diğer müdür arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Burada D A P projesi kapsamında on iki il olmasına rağmen bu projeler noktasında en hızlı ve en doğru projeleri Malatya yaptı. Yapmış olduğu bu projeyi de biz Ankara'da ve Erzurum bölgede çok yakından takip ettik ve yirmi dokuz projemiz geçti. Bu yirmi dokuz projemizin gerçekleşmesi için de ilk etapta sekiz trilyon altı yüz milyar para gönderildi. İnanıyorum ki bu sekiz trilyon altı yüz milyar lira on üç mü on dört mü Mehmet Bey? Projenin ihalesi yapıldı ama inşallah yirmi dokuz projenin de bunların hepsi sulama suyuyla alakalı. İhaleleri yapılacak bu yıl içinde inşallah. Bunlardan birisi de Orduzu Pınarbaşı kapalı sulama sistemi idi. üç milyon para ayırmıştık. üç trilyon. İhale bedeli üç buçuk trilyon civarına çıktı. Belki daha da aşağı şey oldu, üç buçuk trilyon lira. Bunun bir miktarlık çiftçilerimizden alabilir miyiz denildi. Aman ha dedim. Aman ha. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne ve Recep Tayyip Erdoğan'ın başbakan olduğu bir yerde ben çiftçimizden para alamayız dedik. Hepsini kendi devlet bütçesinden yapılacak diye arkadaşlarla konuştuk. Arkadaşlar da ihaleyi ona göre yaptılar. Pazartesi günü inşallah müteahhitler sözleşmeyi imzalıyorlar ve bayramdan sonra yapımına başlıyor. Bu ne getirecek? Bila istisna bütün çiftçilerimiz, bütün araziler kapalı sisteme geçecek. Herkes bu sudan istifade edecek. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bu Orduzu için hakikaten önemli bir projeydi. Ve bu proje kapsamında istifade etmeyen tek bir çiftçimiz bile kalmayacak. Elma suyu, doğru mu söylüyorum? Orada küçük bir sıkıntı oluştu, onu da çözeceğiz. Çat kapsamındaydı, onu da bu projeye dahil edeceğiz, o sorunu da çözeceğiz. bin beş yüz çiftçimiz, on beş bin dönüm arazi, yaklaşık on beş bin nüfusluk bir halkımız bu sulama suyundan istifade edecekler. Hayırlı uğurlu olsun, Allah utandırmasın. Burada tam altmış bir bin metre P V C boru döşenecek. altmış bir bin metre. Yani altmış bir kilometre. altmış bir bin metre oluyor. altmış bir kilometre.
Daha çok ciddi bir rakam. Bu ne demektir? Bunun ihale süresi bir yıldı. Ama bir yıl uzun olur dedik. Bunu müteahhit firmayla görüştü arkadaşlarımız. İnşallah bir dahaki sene Mart, Nisan ayına bunu yetiştireceğiz. Yani iki bin on dört yılında çiftçimiz artık kazmayla kürekle uğraşmayacak. Vanayı çevirecek, sulamasını yapacak. Allah hayırlı etsin. Hakikaten önemli projeydi.
Allah şefaat ya Resulallah. Allahümme zid ve la tenkus bi hürmeti seyyidil murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.